Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere oyuna birkaç gün önce maskara seti gelmişti ve dün de yeni gelen premium sandıktan M yedi yüz altmış ikimizi çıkarmıştık. Onu kendi hesabıma çıkarmıştım. Fakat şimdi kız arkadaşımın hesabındayım. Premium sandık yerine ona e, maskara setini çıkarmayı deneyeceğiz. Ve bunun dışından da ucuz yolda nasıl e, fazla U C alırsınız ve hani almış olduğunuz U C'nin faydaları falan ne, artılar eksiler onları göstereceğim size. Aslında basit, çoğunuz belki biliyordur ama U C satın alan arkadaşların çok işine yarayacak. Buradan ilk öncelikle U C kısmına giriyoruz. Normalde atıyorum e, altı yüz U C kaç burada? Toplam yüz elli T L falan. Fakat şöyle bir şey tanı oyun şöyle bir imkan sunuyor bize. Abonelik kısmına geldiğiniz zaman Prime ve Prime Plus var. İki tane seçenek. Prime'da nedir? Size yüz elli U C veriyor. E, toplamda bu ka-, e, kaça tekabül ediyor? İşte on ile yirmi T L küsuratlı bir şeye tekabül ediyor. on iki T L falan. Bunu nasıl veriyor size? Günlük ödüller kısmında ödül topluyorsunuz. Diyelim ki Prime aldıysanız burada yirmi U C değil de beş U C olarak veriyor. Yani otuz günde beş çarpı otuz kaç yapıyor? yüz elli U C. yüz elli U C veriyor ama size herhangi bir artısı ne oluyor? Buradan birkaç kupon veriyor size. Fakat e, seksen sekiz T L verip de Prime Plus alırsanız dokuz yüz U C'niz oluyor. Bu da nasıl oluyor? Size bin iki yüz de U C'lik bir kupon veriyor. Bu çok güzel bir şey. on U C çünkü sandık açabiliyorsunuz bu kuponlar sayesinde. Ekstradan size dokuz yüz U C veriyor. O da nasıl? Ödüller kısmına gelelim. Mesela kız arkadaşıma almış olduğum Prime Plus şu an aboneliği. Şuradan da görebilirsiniz. Her gün yirmi U C veriyor. Öncelik üç yüz U C peşin. Geri kalan altı yüz U C'yi her gün yirmi U C olacak şekilde buradan toplamanız gerekiyor. Ayrıca onun yanında da kupon veriyor. Bu kuponlar ne işimize yarayacak? Şimdi sandık açarken göreceksiniz. Toplam on sekiz tane elli U C'lik kupon, indirimli kupon veriyor. altı on tane de otuz tane pardon on tane de otuz U C'lik kupon veriyor. Bunların hepsini sandık açılımında kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Ve bunun dışında e, çok fazla B P'niz falan varsa direktmen e, B P kısmına gelip hani istediğiniz e, deseni, kıyafeti falan, her silah desenini falan e, normal be-, biriktirmiş olduğunuz B P'lerle de ücretsiz alabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki bunu alalım. Şu set kaçmış? yüz elli sekiz bin B P. Buna geliyorsunuz, kalıcı bir şekilde tıkladığınız zaman alıyor. Çünkü aboneliğiniz var. Onun dışında da şöyle gelelim günlük çekiliş indirimine. Bunda ne, de, ne demek oluyor? yüzde seksen indirimle diyelim ki premium sandık açacaksınız. yüzde yetmiş indirim sağlıyor size. Uğurlu sandık açacaksınız. Buradan elli U C'lik indirim kuponuyla on U C'ye açabiliyorsunuz. Gibi çok fazla imkan tanımlıyor. Hani U C alan arkadaşlar varsa da bu şekilde U C alabilirler. Hani bilginiz olsun. Belki çoğunuz biliyordu ama bilmeyen arkadaşlar videoyu izleyip öğrenmiş oldular. Ee, şimdi bu U C kısmı bu kadardı. Dilerseniz e, sandık açılımımıza başlayabiliriz.
Dünkü premium sandığımızı kendi hesabımıza çıkarmıştık. Fakat bu sefer maskar setini çıkaracağız. Mümkün olduğunca kupon kullanacağım. Hepsini bitirmeye çalışacağım kuponun. Artık kalan U C'mizi de çıktığı kadar, hani illa ben bu setten full hepsini alacağım diye bir şey yok. Çünkü bütçemize göre davranmamız lazım. Ki ilk önce e, tek tek de başlayalım açılışımıza. on U C ile. Hem de size hani e, bu e, Prime Plus aboneliğinin faydasını görmüş olun. Bakalım on U C ile başlayalım. Bunlar biraz geçeceğim. İlkine çıkması güzel oldu bunun. Yeniden diyorsun. Hemen elli U C kuponunu tanımlıyor. on U C'yi açıyorsun. Tekrar. Tekli vuracağım çünkü onu vuramıyorum. Tekli açmam lazım elli U C'lik kupondan bitirmem için. Pardon, bitirmem için. De, garanti ödül tamam. Garanti ödül verecekti zaten. Devam. İlla bir şey çıkacak zaten. Yani elli yaptığımız zaman şuradan bir silah deseni falan veriyor. yüzde yüz. Devam. elli U C. Kuponlarımız bitene kadar on U C'ye basıyoruz. Güzel. Maça valisi başlığı. Bu da iyi oldu çıkması. Bizim, benim istediğim şu an silah deseni. En çok silah desenleri çıkması önemli benim için şu an. Güzel. Karakuzu başlığı. Başlıklar çıkıyor şu an. Setlerini de çıkartsak çok güzel olacak. Garanti ödülmüş zaten az önceki. Şimdi elli U C'miz bitti. Kuponlarımız otuz U C'miz kaldı. Onları da sonuna kadar bir bitirelim. Hep boya geliyor. Boyanın gelmesi de yükseltmelerde çok lazım olacak bize çünkü. Boyayı kasmak da zor çünkü. Öfke kraliçesi maskesi tamam. Ee, şu an baş kısımdan hepsi tamamlanıyor ama kıyafet çıkmıyor. Giderken üç kişilik Pokemon motosikleti güzel. Bunun çıkması iyi oldu. Garanti ödülmüş bu da zaten. Kaç tane otuz U C'lik kuponum kaldı bilmiyorum. Basacağım. Ki burada bitti artık. altmış U C'yi vurdu. Ne ya? Şunu tamam. Şeymiş. Royal Pass'tan gelen şeyler. Bunu geçelim. G'ye geldik, şimdi U C'mizi basacağız full. Çünkü bir tane silah deseni çıkarmayı istiyorum. Hani e, Joker'in kıyafeti ya da e, işte şu maska E dört yüz on altı çıkarsa çok güzel olur. Bakalım bir onunla vuralım. Ama vurmadan önce şey yapmamız lazım. E, şu hızlı geçip kaldıralım. Gel bakalım onluyu vur. Ya buradan bir silah deseni çıkartsa çok güzel olur bu arada. Çıkarmadık bir daha.
Hadi bu sefer çıkar artık. Oyun ısrarla çıkarmıyor bu. Son iki defa daha onu vuracağız. Çıktı çıktı çıkmadı, yapacak bir şeyimiz yok. O başlık çıkmıştı bize. Maalesef artık son onumuz. Bunda da bir şey çıkar inşallah. Yoksa bedavadan bir tane çıkarmaya deneyeceğiz. Maalesef şansımız yokmuş. Şöyle çarpıya bir tıklayalım. Şuradan klan avantajı gönder diyelim şunlar. Şuradan bir çık bakalım. On beyaz mı? Bunu bilmiyorum. On şans. Yok, bu kalsın. <clears throat> Şimdi yetmiş dörde kadar geldik. Bir tane bedava açma hakkı veriyor bize. Ama bundan bir yükseltiyle bir silah çıkarsa çok güzel olacak. Çünkü o kadar U C bastık. Umarım şu dört yüz on altı çıkar. Şunu bug'a sokamaz mıyız? Şöyle tıklaya tıklaya aç diyelim. sekiz bittik patlam. Güzel. U M P çıkması da güzel oldu. En azından bir silah desenimiz olmuş oldu elimizde. Onun dışında kalan U C'leri de bir iki tane daha basacağım çünkü. Belki çıkar. Şunu geç tıkla. Öldü <laughs> nameler M yirmi dört. Bunun çıkması da güzel oldu. En azından maskeyi falan çıkartamadık ama iki tane yükseltilebilir bir silah çıkarmış bulduk kendimizi. Belki şu kalan U C'yle de bir şey çıkar. İki tane daha. Bu da sonuncusu. Kara kuzu seti. Güzel. Son U C'miz de artık. Setimizi çıkartabildik. Başını almıştık. Nerede o? Ölüm kraliçesi bu değil. Şurada. Kara kuzu setiyle şunu çıkarmıştık. Bu setimiz tamam. Abi bütçemiz bu kadar çünkü hani bunun dışında daha fazla U C basamıyoruz. sekiz bittik patlama U M P çıkardığımız güzel oldu. Bakalım bu kaçmış. Güzel. Bunu yükseltmesi kolay yapılıyor. iki tane şey üç dört tane materyalim olsa direkt ölüm duyurusuna kadar gelebiliyoruz. M yirmi dördümüze bakalım. Bu ne? Bu da kolay yükseltilebilir. Bu da çok güzel bir şey şu an bizim için. Ölüm duyurusu falan direkt hemen yükseltilebiliyor. dört sekiz tane materyalimiz olsa zaten bunların hepsini ölüm duyurusuna kadar getirebiliyormuşuz. Bu çok güzel oldu bunları çıkarmamız. Ha, dediğim gibi bütçemiz bu kadar. Hani e, hem siz U C alacaksanız da nasıl kolay yoldan alınacağınızı gösterdim. Hem de e, ekstradan size avantajlı premium sandıkta falan olsun elli U C kullanmayı. İşte onun dışında abonelik kullansanız daha iyi her zaman. Şöyle gelelim tekrardan aboneliğim, aboneliğimize. Yani U C falan alacak, alacak arkadaşlar varsa abonelikten almalı. Daha karlı oluyor benim görüşüm. Çünkü hani e, çok fazla avantaj sağlıyor size. Normal U C basmaktansa hani altmış U C'de on tane açsanız altı yüz U C. Ama altı yüz U C'de on tane açmak varken altmış U C'ye on tane açabiliyorsun yani. Pardon. beş yüz, çok özür dilerim. E, altmış U C olsa on tanesi altı yüz. Fakat onludan e, on tane açmak istesen yüz U C veriyorsun. altı yüz nerede, yüz U C nerede? beş yüz U C cepte oluyor. O yüzden abonelik almanız çok önemli. Benim açımdan söyleyeyim ben size. Ben çünkü abonelik alıp genelde kupon kullanıyorum. Bu silahımda zaten kuponla on U C'ye çıkarmıştım. Yani on U C'ye çıkarmak gerçekten güzel oluyor. En azından cebinize kalıyor. Geri kalan U C'niz, onunla başka bir şeylere basabilirsiniz. Ee, videomuz da bu kadar da izleyip destek olan tüm herkese teşekkür ederim. Hani e, onun dışında aklınızda hani aklınıza gelen ve challenge videolar falan varsa da hani ona yorum kısmına yazabilirsiniz. Abi hani bunu bunu yapsan güzel olur falan. Çünkü sandık açılımının dışında gameplay videolarımız falan gelecek. Çünkü hani işte e, işlemci falan onlar yenilemekle meşgul olduğum için o, o tarz videolar çekip atamamıştım. Onun dışında diyeceğim başka bir şey de yok. Bu arada iyi ki varsınız. Destekleriniz için çok teşekkür ederim kendinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Savannah.